Ya Bekir, sence bu yaptığımız doğru bir şey mi ha?
Malik yeter artık. Erkek ol artık erkek. O adam dışarıda dolaşırken biz başımız dik yürüyebilecek miyiz? Yürü. Dur şunu abi sorayım. Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam oğlum, buyur.
Ya amca bu yan taraftaki lokantanın bir esmer çırağı var. Onu biz nerede buluruz?
Niye arıyorsunuz onu?
Ya burada geçen bir olay oldu, belki duymuşsundur. Benim anam bu lokantacıyı bıçakladı. İşin aslı astarı nedir bir ona soracağız.
O namussuz gelsin, iki çift lafım olacak. O garson çocuğun da bir günahı yok. Sessiz, sakin bir çocuk o.
Ya amca garson çocuğa bir şey yapacağımız yok bizim. İşin doğrusu nedir onu öğreneceğiz ondan.
O zaman size ben tarif edeyim. Buradan sola dönün. Sokağın bitiminden sağa dönün. Biraz gittikten sonra camiyi göreceksiniz. Caminin orada.
Tamam, tamam hadi sağ ol.
Hadi güle güle. Uğurlar olsun.
Kıza böyle davranmakla hiç iyi yapmadın ana.
Bugüne kadar bizden her şeyi sakladı. Benim kızgınlığım onu sevdiğimden yanlış yaptı. Hata etti.
Güzel anam benim. Hatayı yapan o değil. Babam o küçücük çocuğu gelin diye eve getirdiğinde hatanın en büyüğünü zaten siz yaptınız.
Biz ona inandık. Bunca zaman başkasının çocuğunu karnında taşıdı. Benim hayallerimi yıktı hayat.
Ya onun hayalleri ana? O küçücük çocuğun hayalleri ne olacak? Hiç düşündün mü bunu? Ya bırakalım mirastan hakkı olanı alsın. Hiç değilse vicdanımızdaki yük hafifler.
Baban hata etti. Ben de susarak ortak oldum. Fakat ben hayatı kızım gibi sevdim. Gücüme gitti oğlum. Mirastan hak alması kabulüm değildir. Bunu böyle bilesin.
Niye bu kadar kızgınsın ana? Ha? Neden?
Güvendiğim dağlara kar yağdı. Bunu sen de bilirsin oğlum. Şimdi anladın neden bu kadar kırgınım.
Efendim?
Heh Zeliha. Bak ben şimdi annenle görüşmeye geldim. Çıkınca birkaç saat sonra şirkette buluşalım mı?
Bunun için çok uygun bir zaman değil Deniz. Sonra gitsek.
Sonra olur mu Zeliha ya? Bunu halletmemiz gerekiyor artık. Bunu sen de biliyorsun. Bak ben şimdi içeri gireceğim. Çıkınca da bu şirket olayını hallediyoruz, tamam mı? İtiraz istemiyorum.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Sağ olasın bacım.
Doğru söyle kız. O adamı gerçekten kuman için bıçakladın yoksa arada başka bir şey mi var?
Başka ne olacak bacım?
Vallahi aklım almıyor. Benimki sevgili tuttu diye dellenip ortalığı birbirine kattım. Kendi çocuklarımı. Ama bak ben şimdi neredeyim? Öleceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Çocuklarım kara toprakta. Ama kocam nerede? O soysuz kocam? Koyunda kim bilir nerede? Sen adamı bıçakladın kuman için. Kuman nerede? Kocanın koynunda. Ne yapıyorlar şimdi?
Kudret Bakırcı. Avukat görüşü. Kudret Bakırcı.